Adalet deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Belki bir terazi ya da gözleri bağlı o meşhur kadın heykeli. Peki ya bir örümcek ağı? Evet evet yanlış duymadınız. Bugün adaleti anlamak için tam iki bin beş yüz yıllık ama inanın hiç eskimemiş çok güçlü bir metaforu, yani örümcek ağını merkeze alacağız. Hadi o zaman direkt konuya girelim. Her şey antik Atinalı devlet adamı Solon'un o meşhur ve çarpıcı gözlemiyle başlıyor. İşte o meşhur söz bu. Hukukun en büyük çelişkisini, en temel problemini belki de hiçbir şey bu kadar iyi özetleyemez. Düşünsenize, kanunlar normalde bizi korumak için vardır, değil mi? Ama Solon diyor ki, bu ağ çoğu zaman sadece küçük sinekleri, yani güçsüzleri yakalıyor. İşte bu soru bütün bu anlatının tam kalbinde yer alıyor. Bir düşünün, eğer sistem doğası gereği bazılarını kayırıp diğerlerini eziyorsa, o zaman adalet dediğimiz şey kocaman bir tiyatrodan ibaret mi kalıyor? Anlamı ne o zaman? Peki ama bu örümcek ağı neden var? Neden bu kadar kolay yırtılabiliyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak için biraz geriye gitmemiz, tarihin en etkili iki düşünürünün attığı felsefi temellere şöyle bir bakmamız lazım. Karşımıza Sokrates ve Platon çıkıyor. Onların ortaya attığı fikir gerçekten çok güçlüydü. Tek, mutlak bir doğrunun ve dolayısıyla mutlak bir adaletin olduğu fikri. Onlara göre ahlak ve hukuk için evrenin bir yerinde mükemmel, asla değişmeyen bir standart vardı. Ve işte bu fikir, Batı düşüncesini binlerce yıl boyunca şekillendirecekti. Ama Platon'un bu mutlak doğru arayışının tam karşısında o dönemde bambaşka bir ses yükseliyordu. Kimlerdi bunlar? Sofistler. Onlar diyorlardı ki, bir dakika, doğrular ve yasalar gökten falan inmedi. Bunlar tamamen insan yapımı, yani göreli ve değişken şeyler. Tek bir doğru diye bir şey yok. Toplumun ortak iradesine ise o var. Peki ne oldu dersiniz? Tarih sahnesinde kazanan Platon'un fikri oldu. Bu tek doğru anlayışı o kadar baskın geldi ki neredeyse iki bin yıl boyunca hukukun temelini oluşturdu. Hukuk ya Tanrı'nın ya da evrensel aklın mutlak yasası olarak kabul edildi, nokta. İşte meselenin en can alıcı noktası da tam olarak burası. Bu mutlak doğru fikri gücü elinde tutanlara müthiş bir silah verdi. Ne mi yaptılar? Kendi kurallarını evrensel doğru diye herkese sundular. Böylece örümcek ağı daha da işlevsel hale geldi. Çünkü güçlüler artık hem ağı rahatça yırtıyor hem de ağın neden tam da böyle olması gerektiğini meşrulaştırıyorlardı. Ama bilirsiniz, tarih unutulmuş fikirleri bir gün mutlaka yeniden gün yüzüne çıkarmayı sever. Sofistler de aslında hiçbir zaman tamamen yok olmamışlardı, sadece zamanlarını bekliyorlardı.
Rönesans'la filizlenmeye başlayan o değişim rüzgarı var ya, işte o bin yedi yüzlerde aydınlanmayla birlikte adeta bir fırtınaya dönüştü. Ve işte o fırtınayla beraber sofistlerin o unutturulan fikirleri sahneye öyle dramatik bir geri dönüş yaptı ki, bu adeta onların ikinci doğuşuydu.
Peki ne diyordu bu sofistler? Aslında temelinde tek ama gerçekten devrimci bir fikirleri vardı. Kurallar, tanrılar veya soyut bir akıl tarafından değil, bizzat bizler yani insanlar tarafından yapılır. E bu ne anlama geliyor? Bu tek bir hakikat diye bir şeyin olmadığı, pek çok farklı bakış açısının olduğu anlamına geliyor. Ve her şeyin merkezinde, her şeyin ölçüsü olarak da insan var. Ya bu fikirlerin ne kadar devrimci olduğunu bir saniye düşünelim. Bugün dünyamızı şekillendiren hümanizm, demokrasi, eleştirel düşünce gibi devasa akımların hepsi köklerini işte o antik sofist kıvılcımlarından alıyor. İnanılmaz değil mi? İşte tam da bu yüzden sofist düşünceye geri dönmek öyle entelektüel bir hobi falan değil. Günümüzün güç yapılarını, adaletsizliklerini sorgulamak için pratik bir zorunluluk. Neden mi? Çünkü o mutlak doğrular bugün hala eşitsizlikleri meşrulaştırmak için bir araç olarak kullanılıyor. Pekala, buraya kadar tamam. Eski felsefe, kolayca yırtılan, kırılgan bir örümcek ağı yaratıyorsa, o zaman bu yeniden keşfettiğimiz fikirlerle nasıl daha güçlü, daha sağlam bir şey inşa edebiliriz? İşte size sofist düşünceden ilham alan dört adımlık bir yol haritası. Birincisi, mutlak doğrulara değil, insanlar arasındaki çoğul anlaşmalara, sözleşmelere güvenmek. İkincisi, hukuku ulaşılmaz, kutsal bir ideal gibi değil, insana ait insani bir araç olarak görmek. Üç, güçlünün iradesini değil, hepimizin ortak iradesini yüceltmek. Ve son olarak dördüncüsü, adaletin o incecik ağını bu sefer çelikten iplerle yeniden örmek.
Bütün bunların varmak istediği yer ne peki? Amaç çok net. Hukuku zayıflar için bir tuzak olmaktan çıkarıp, hepimizin üzerinde onurlu bir hayat sürebileceği sağlam bir zemine dönüştürmek.
Ve sonunda her şey dönüp dolaşıp o basit ama bir o kadar da derin gerçeğe geliyor. Güç, para ya da soyut idealler değil. İnsan. Evet, insan hala her şeyin ölçüsü. E o zaman adaletin de öyle olması gerekmez mi?